Indie korku oyunlarına bayılıyorum. O eski PlayStation bir grafiklerine sahip, bizi jumpscare ile korkutmak yerine atmosferiyle geren oyunlar her zaman favorim olmuştur. Bugün sizlere tam da bu tanıma uyan bir yapımdan, The Shopping List adlı korku oyunundan bahsedeceğim. Bu oyun basit gibi görünen bir alışveriş görevinin nasıl giderek tedirgin edici bir hale gelebileceğini harika bir şekilde işliyor. Sizi de uyarmadan geçmeyeyim. Bu videoda bol bol spoiler ve vahşet sahnesi olacak. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve videoya başlayalım. Kendimizi sokağın ortasında güzel ışıklandırılmış bir yerde buluyoruz. Ve yanımızda da almamız gereken bir alışveriş listesi var. Karakterimizin kurduğu cümleden de buraya yeni taşındığımızı ve alışveriş yapmak için sokağa indiğimizi anlıyoruz. Listemizde olan eksikleri almak için ilk gördüğümüz markete giriyoruz. Markete girip kasiyerle konuştuğumuzda hikayemiz kısmen başlamış bulunmakta. Kendisini uyandırıp sohbete geçmeye çalıştığımızda bize kabaca cevap veriyor. Ve koyduğumuz isme çok saçma diyerek bizi yargılıyor. Konuşmanın sonunda sütün hangi reyonda olduğunu öğrenip sütü almaya gidiyoruz. Ve gördüğümüz karşısında sütlerin stokta kalmadığını öğreniyoruz. Çalışana bunu söylediğimizde yanında duran arkadaşından elindeki sütü vermesini istiyor. Arkadaşı da sütü normal fiyatına vermeyince enayi gibi bir süte yirmi dolar verip sütü satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra çalışanla aramızda garip bir diyalog geçiyor. Burada geç saatlerde insanların kaybolma olayları oluyormuş. Bize de saat çok geç olmadan alışverişini yap diye tavsiye veriyor. Bizim karakter de bunu çok fazla umursamayıp sütünü alıp marketten çıkıyor. Tam yolumuza devam edecekken karşımıza polis çıkıyor ve bizden kimlik istiyor. Burada akşam saatlerinde olan bazı olaylardan dolayı artık bu kimlik kontrolünün prosedür haline geldiğinden bahsediyor. Kimliğimizin de yanımızda olmadığından dolayı oyunun bize sunduğu üç yalan seçeneğinden birini seçiyoruz. Bu arada videonun sonunda eğer başka bir karar verseydik ne olacağının hepsini açıklayacağım. Karakterimiz kimliğini arabada unuttuğunu ve geri getirip gösterebileceğini söylüyor. Komiser de teklifini bunun hızlı olması şartıyla kabul ediyor. Çöpten bulduğumuz sikko kimliği polise yedirdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Belirli bir süre ilerledikten sonra karşılaştığımız müzik kutusunu çalıştırdığımızda karakterimiz çocukluğuna dönüyor. Geçmişe döndüğümüzde annemizin bize masal anlattığını ve bizimle ilgilendiğini görüyor, aramızda güçlü bir bağ olduğunu anlıyoruz. Müzik bittiğinde karakterimiz gerçekliğine geri dönüyor ve sonraki görevimiz olan şampuan alımı için kişisel bakım dükkanına giriyoruz. Burada ismi Ege olan bir hanımefendi ile tanışıp bir şampuan almak için buraya geldiğimizi söylüyoruz. Kendisi bize üç tane seçenek sunuyor ve ben bunlardan en normalini seçiyorum. Yani bana kalan öbürlerinin isimleri çok garip geldi, yani seçmedim ama.
Sonrasında kendisi bize bunu denememiz için özel yıkanma alanlarının olduğunu söylüyor. Ve biz de bunu denemek için arka odaya geçiyoruz. Şampuanı deneyip Ege'ye tekrardan gittiğimizde biz duş alırken ona camdan birinin baktığını, dışarı çıktığımızda dikkatli olmamızı söylüyor. Konuşmamızı bitirip dışarı çıktığımızda ortamın karanlıklaştığını hissedebiliyoruz ve oyun yavaştan daha gerici olmaya başlıyor. Bir süre ilerledikten sonra karşılaştığımız ilk dükkana giriyoruz. Girdiğimiz dükkan Timmy adlı bir kişinin ve burada oyuncaklar satıyor. Biz de Timmy'den oyuncak ve çikolata almak istiyoruz. Eğer satın almak istiyorsan bana yardım etmelisin diyor ve biz de teklifini zoraki kabul ediyoruz. Bizi bir takım elektrik işi yaptırdıktan sonra sonunda istediklerimizi veriyor ve biz de adama soru soruyoruz. Herkes benim bu saatte dışarıda olmamdan dolayı uyardı. Benim için şu an dışarıda olmam tehlikeli mi diye bizim karakterimiz soru yönlendiriyor. Adam da onları dinleme, şehre yeni gelmiş kişileri korkutmak için yaptıklarını, onları umursamadan devam etmesini söylüyor. Yani bana kalsa şahsen ben böyle bir adamdan tavsiye almazdım. Ama neyse. Sohbetimiz bittikten sonra mağazadan çıktığımızda sokağın daha korkutucu hale geldiğini fark ediyoruz. Bu belirsiz karanlık sokaklardan belirli bir süre ilerledikten sonra masada karşılaştığımız Gül ile tekrardan anılarımıza doğru bir yola çıkıyoruz. Karakterimizin üzücü anısını gördükten sonra yavaştan oyunun hikayesini anlamaya başlıyoruz. Tekrardan bir süre ilerledikten sonra elektronik mağazasına ulaşıyoruz. İçeri girdiğimizde bizi normal bir insan karşılamak yerine bir robot karşılıyor. Bu mağazada yapılabilecek hiçbir şey olmadığından dolayı alacağımız ürünü alıp çıkıyoruz. Tekrardan yollara düştüğümüzde bu sefer başımıza gelenden dolayı tehlikede olduğumuzu anlıyoruz. Çünkü birisi bizi takip ediyor. Belirli bir süre ilerledikten sonra yolun sonuna geldiğimizde bizi takip eden adam yüzünden giriş izni olmayan bir yere girmek zorunda kalıyoruz. Yürüdüğümüz yolda bir mağazayla karşılaştığımızda geç saat olduğundan kapıyı tıklatıp bizi içeri almalarını istiyoruz. İlk başta hiçbir ses çıkmadığından tam gidecekken bisikletlerinin burada olduğunu fark edip kapılarını tekrardan çalıyoruz. Ve aldığımız cevap hiç iç açıcı değil. Bu mağazadan bize bir hayır gelmeyeceğini anladığımızdan dolayı tam yolumuza devam edecekken yağmur yağmaya başlıyor ve beklenmedik bir şey yaşanıyor. Yanımıza yaklaşan yabancı araç bize sesleniyor ve bu yağmurlu havada burada ne yaptığımızı soruyor. Ardından istersek bizi şehre kadar bırakabileceğini söyleyerek teklif yapıyor. Ben de bu teklifi hayır diyerek reddediyorum. Ama yabancının bizi zorlamasıyla arabaya binmek zorunda kalıyoruz. Ve arabaya bindiğimizde eski bir dostumuzla karşılaşıyoruz. Ve o da tabii ki de Robin. Bizi tanıdığında söylediği cümlelerden biraz sinirli olduğunu anlayabiliyoruz.
Biraz. Neyse, sonrasında bize nereye gideceğimizi sorduğunda topluluk parkının oradaki kasaba gideceğimizi söylüyoruz. Ardından Robin ile kısa bir yolculuğa başlamış bulunuyoruz. Belirli bir süre ilerledikten sonra arkamıza baktığımızda bizi takip eden bir aracın olduğunu fark ediyoruz. Tam varacağımız yere doğru geldiğimizde bizi takip eden aracın karanlıkta ortadan kaybolduğunu fark ediyoruz. Robin gitmeden önce son bir krallık yapacağını, normalde insanlardan ücret aldığını ama bizden almayacağını söylüyor. Ve ardından arabadan iniyoruz. Arabadan inip kısa bir süreliğine yürüdükten sonra kasapçıya varıyoruz. Kasapçıya geldiğimizde Lucas adlı karakterimizi görüyoruz. Kendisiyle sohbet ettiğimizde bize et almamız için tavsiyede bulunabilir mi derken bir anda elektrikler kesiliyor. Ardından Lucas da bize eğer içeride elektriği çalıştırabilirsek eti bedava verebileceğini söylüyor. Biz de bedava olduğunu duyunca tereddütsüz kabul ediyoruz. Kendisinin bize el feneri vermesiyle içeri giriyoruz. İçerideki pilleri ararken masada bira bulmamızla beraber karakterimiz tekrardan anılarına dönüyor. Karakterimizin anılarını dinlerken alkolik babamızın annemize yaptığı psikolojik ve fiziksel baskılardan dolayı annemizin intihar ettiğini öğreniyoruz. Hatta ondan o kadar nefret ediyoruz ki onun koyduğu ismi bile hiç kimseye söylememişiz, kendimize koyduğumuz isimle hayatımıza devam etmişiz. Son olarak da karakterimiz babasına umarım cehennemde çürürsün diye cümle kuruyor. Ardından işimize geri koyulup pilleri alarak sigortayı çalıştırıp dışarı çıktığımızda amına koyayım kasabın demire geçirildiğini görüyoruz. Başımıza bir şey gelmemesi için hemen telefon kulübesine depar atıp dokuz yüz on biri arıyoruz. Arama parazitlendiğinden dolayı tam telefonu kapattığımız sırada köpeklerin acı çekme seslerini duymaya başlıyoruz. Bir an önce kaçması gerektiğini anlayan karakterimiz binalardan birinin içine giriyor ve üst kata tam çıkacakken katilin de bizimle geldiğini görüyoruz. Üst kata çıkıp apartmanın arka tarafına geçmeye çalıştığımızda ampulün patlamasıyla katilin bizi takip etme sesleri duyulmaya başlıyor. Gideceğimiz başka bir yer olmadığından dolayı merdivenlerden aşağı inmek zorunda kalıyoruz ve karşılaştığımız görüntü hiç içler açıcısı değil. Bizi kovalayan bir katil olduğundan dolayı olduğumuz yerde çok fazla durmayıp hemen dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımızda hemen önümüze benzinliğe gidebilmek için koyulan haritayla karşılaşıyoruz. Haritadaki yolu takip edip ıssız ve tehlikeli ağaçlık alanlardan geçtikten sonra sonunda benzinliğe varıyoruz. Benzinliğe girdiğimiz esnada Jake ile tanışıyoruz ve hemen ona bizim için polisi aramasını yoksa başımıza iyi şeylerin gelmeyeceğini söylüyoruz. Jake bizim onu kandırdığımızı düşündüğünden bizim ona kanıt getirmemiz şartıyla polisi arayacağını söylüyor. Ulan amına kodumun salağı dışarıda katil gezerken üstüne bize kanıt aldırtmaya çalışıyor. Bize verdiği fotoğraf makinesiyle sokakta asılı olan kayıp ilanının fotoğrafını çekip ona göstermeye gittiğimizde kendisinin ödü bokuna karışmış bir halde buluyoruz. Çoktan dokuz yüz on bir aradığını, biz ona kanıtı alırken katilin camdan kendisine bakıp ardından elektriği kestiğini söylüyor. Eğer bizim ihtiyacımız olan bir şey varsa kendisinin hemen verebileceğini, sadece buradan acilen gitmemizi belirtiyor. Arabamıza gitmek için kendisinden bir benzin galonu istiyoruz. Mağazadan çıkıp galonu doldurup benzinliğin aşağısına doğru yola çıktığımızda orospu evladı katilin Robin'ı acımasız bir şekilde öldürdüğünü görüyoruz. Robin'ın bizi korumak için öldüğünü anladıktan sonra acı bir şekilde arabamıza gidip benzini koyup çalıştırıyoruz.
Bir süre sonra evimize vardığımızda güzel bir müzikle beraber oyun bize yapmamız gereken görevler veriyor. Karakterimizin karnını doyurup tam duşa gideceği sırada ise müziğin yavaşlamasıyla beraber ortam tedirgin edici bir hale dönüşmeye başlıyor. Duşumuzu aldıktan sonra yatağımıza gidecekken aniden kapımız çalıyor. Kapıya doğru gidip kapı deliğinden baktığımızda kimsenin olmadığını görüyoruz. Ancak arkamızı döndüğümüzde kendi babamız tarafından katlediliyoruz. Evet, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size oyunun hikayesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu oyun on beş yaşında biri tarafından yapıldığı için bazı eksiklikleri var. Örneğin bir anda arabamıza gitmeliyiz derken önceden arabamıza niye gitmedik gibi sorular akılda bırakabiliyor. Ama oyun beni bu haliyle bile oynarken eğlendirdi. Hikayesine gelecek olursak kendi babamız tarafından öldürüldüğümüzü nasıl anladık derseniz karakterimizin gerçek hayatta hiç kimseye kendisinin babasının koyduğu isimle tanıtmadığını biliyoruz. Ve katilimiz de bizi öldürmeden önce görüşürüz Claire diye sesleniyor. Eğer karakterimizin babası kim diye sorarsanız kendisi Timmy. Oyun sonundaki konuşmadan onu oyuncakçı mağazasına girdiğimde zar zor tanıyabildim demesinden anlıyoruz. Hikaye boyunca Robin'ı, Lucas'ı ve Claire'ı acımasızca öldüren ve öbür zalimce öldürülen kişiler de Timmy tarafından öldürüldüğünü öğreniyoruz. Şahsen ben oyunun hikayesini sevdim ama oyunun sonu bir tık tırt kalıyor ya. Evet, aklınızda kalan soruları da cevapladığıma göre artık ben gidebilirim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.